İslam Hukuk Tarihinde Fukaha-i Seb'a ve Usuldeki Yöntemleri. Recep Özdemir. Seslendiren Ganimet Ünüvar. Özet. Fukaha-i Seb'a, Medine'de yaşayan tabilerden 7 fakih için kullanılan bir tabirdir. Genel olarak Said bin Müseyyep, Urve bin Zübeyir, Süleyman bin Yesar, Harice bin Zeyd, Ubeydullah bin Abdullah, Kasım bin Muhammed ve Ebu Bekir bin Abdurrahman 7 fakih arasında sayılmaktadır. Bu fakihlerin temel özelliği ehli hadis ekolünün ilk örneklerini teşkil etmeleri ve ameli ehli Medine kavramının usulde bir delil olarak kullanılmasında öncülük etmeleridir. Biz bu çalışmamızda Fukaha-i Seba'yı meydana getiren fakihlerin hayatları hakkında kısaca bilgi verdikten sonra bu tabirin ortaya çıkış sebeplerini ve bu tabiinlerin fıkıh usulünde kullanmış oldukları yöntemleri inceleyeceğiz. Giriş. Fukaha-i Seba, Medine'de yaşayan tabilerden 7 fakih için kullanılan bir tabirdir. Bunların kimler olduğu konusunda kaynaklarda farklı iddialar yer almakla birlikte genel olarak Said bin Müseyyep, Urve bin Zübeyir, Süleyman bin Yesar, Harice bin Zeyd, Ubeydullah bin Abdullah, Kasım bin Muhammed ve Ebu Bekir bin Abdurrahman 7 fakih arasında sayılmaktadır. Bunlardan ilk altısının üzerinde ittifak olmakla birlikte 7. fakih olarak Ebu Bekir bin Abdurrahman yerine kimi zaman Ebu Selime bin Abdurrahman, kimi zaman da Salim bin Abdullah gösterilmektedir. Bu 7 fakihin temel özelliği fıkıh tarihinde ehli hadis olarak bilinen ekolün nüvesini oluşturmaları ve ameli ehli Medine kavramının fıkıh usulünde bir delil olarak kullanılmasında öncülük etmeleridir. Biz bu çalışmamızda Fukaha-i Seba tarihinin ortaya çıkış sebeplerini ve Fukaha-i Seba'yı teşkil eden tabiinlerin fıkıh usulünde kullanmış oldukları yöntemleri incelemeyi amaçlamaktayız. 1. Fukaha-i Seba kavramının ortaya çıkışı. Erken dönem fıkıh metinlerinde rastlanmayan Fukaha-i Seba kavramının ilk defa İbn Nedim'in El-Fihrist adlı eserinde zikrettiği, İbn Ebi'z-Zinad'ın Kitap Rey'ül Fukaha El-Seba min Ehlil Medine ve Mahtelefü Fihi adlı eserinde zikrettiği görülmektedir. Tabakat sahibi İbn Sa'd da Fukaha-i Seba'yı teşkil eden fakihlerden bazılarının listelemesini yapar. Fakat eserinde bu terimi zikretmez. Her ne kadar Medine'de ikamet eden ve mücerret reyden kaçınarak hadisler arasında tercih şeklinde içtihat etmekle meşhur olan 7 tabi'in için kullanılan Fukaha-i Seba kavramının kullanılmaya başlamasının kesin tarihi bilinmemekle birlikte İbn Nedim ve İbn Sa'd'ın verdiği bilgilerden hareketle bu tabirin Hicri 2. yüzyıldan itibaren kullanılmaya başlandığı söylenebilir.
İlk fıkıh ekolü olarak kabul edilmesi mümkün olan Fukaha-i Seba'nın ortaya çıkışının çeşitli nedenleri vardır. Bunları şöyle sıralayabiliriz. 1. Bu nedenlerin ilki, Hz. Peygamber'in vefatından sonra vuku bulan meselelere çözüm bulma yolunda naslardan hüküm istinbat etme metotlarının farklılaşması süreciyle yakından ilgilidir. Sahabe zamanında içtihat faaliyetleri önce Kur'an ve sünnete başvurmak, meselenin hükmü bu iki kaynaktan bulunmazsa reye içtihatta başvurmak şeklinde tezahür ediyordu. Fakat re'yi kullanmak açısından bütün sahabeler aynı seviyede değildi. Zira Hazreti Ömer, Abdullah bin Mesud gibi sahabiler reye çok başvururken Zübeyir bin Avvam, Abdullah bin Ömer gibi sahabeler reye çok az başvuruyordu. Abdullah bin Ömer, Zübeyir, İbn Abbas, Amr bin As gibi sahabiler nasların hüküm bildirdiği alanlarda ihtiyatlı davranarak mücerret rey ile içtihat etmekten ziyade nassa sarılmayı tercih ederlerdi. Daha sonra tabiundan da bunların yolunu takip edip reyden kaçınanlar oldu. Medine'de teşekkül etmeye başlayan ehli hadisin üstadları olan sahabilerden etkilenen tabiin de onların yolunda gidip mücerret reyle fetva vermek yerine Nas'a sarılmaya başladılar. Medine'de Abdullah bin Ömer, Zeyd bin Sabit, Ebu Musa el-Eş'ari gibi reyden kaçınan sahabilerin yöntemini benimseyen birçok tabiin bulunmakla beraber bunların içinde öne çıkan ve bazen de fetva vermekten kaçınmayan tabiiler de oluyordu. İşte Medine'de fetva vermekle öne çıkan ve meşhur olan tabiilerden yedisine İslam fıkıh tarihinde fukaha-i seb'a denilmesi, sahabe döneminde bile fetva verecek seviyede fıkıhta üst bir mevki kazanmış olmalarıdır. 2. Her bölgenin kendine has özelliklere sahip olması Fukaha-i Seba'nın oluşmasının ikinci sebebi olarak görülebilir. Zira Fukaha-i Seba'nın oluşturduğu şehrin Medine olması ve bu şehirde hadis rivayetinin yoğun bulunması, Fukaha-i Seba'nın sahabeden üstadları olan Zeyd bin Sabit, Abdullah bin Ömer, Ebu Musa el-Eş'ari gibi sahabilerin burada ikamet etmesi bu iddiayı güçlendirmektedir. Kur'an'ın ahkama yönelik ayetlerinin büyük çoğunluğunun nazil olduğu Medine şehri, İslam peygamberinin nübüvvetinin ikinci ve önemli kısmını geçirdiği toplumu hukuki, siyasi, dini açısından şekillendirdi. İslam başkentiydi. Aynı zamanda peygamber sonrasında başta Raşid halifeler olmak üzere ashabın büyüklerinin yaşadığı dinin temel merkeziydi. Medine'nin İslam sahip olduğu bu değer, ilim bakımından da Medine'yi öne çıkarmaktaydı. Gerek peygamber döneminde gerekse ondan sonra İslam'a yeni girenler, dinini iyi öğrenmek isteyenler hep Medine'ye hicret etmekteydi.
Zira İslam'ın iki temel kaynağı Kur'an ve sünnetin şekillendiği yer Medine'ydi ve en azından Hazreti Ömer'in hilafetinin sonlarına kadar ilim ve fıkıh merkezi olma özelliğini hiç kaybetmedi. Çünkü Hazreti Ömer fakih sahabilerin Medine dışına çıkmasına izin vermemişti. Bundan dolayı Medine'de sünnet ve hadis hayatı şekillendirmekteydi. Her ne kadar Hazreti Ömer gibi hadis rivayetine karşı bunun yerine rey ve içtihadı, nasların ruhunu anlayarak hüküm çıkarmayı önemseyen sahabiler Medine'de de olsa da Zeyd bin Sabit, Abdullah bin Ömer, Ebu Musa el-Eş'ari gibi hayatı düzenlemeyi tercih eden sahabeler de çoğunluktaydı. Hadis rivayetine önem veren ve sünneti araştırmayı yaşam felsefesi haline getiren bu sahabiler, tabiinden pek çok kimseye dersler vermekteydi. Bu sebeple Medine'de tabiinlerden teşekkül eden bir grup oluşmuştu. Bunların başında Fukaha-i Seb'a gelmekteydi. Elbette Medine'de fetva faaliyetleri sadece bu yedi şahsa ait değildi. Zira bunların dışında kalan İbn Şihab ez-Zühri, Salim bin Abdullah, Nafi gibi bazı zatlar da fetva verme işiyle meşgul oluyorlardı. Ancak Medine'de yaşayan ve tabi'in tabakasına mensup söz konusu yedi fakihin sahabeden sonra fetva verme işlemini büyük oranda yüklenmesi onları ön plana çıkarmaktaydı. Medine'de fıkıh söz konusu yedi fakihin kanalıyla etrafa yayılıyordu. Bu da onların fukaha-i seb'a şeklinde isimlendirilmesinin nedeni olarak görülebilir. 3. Medine'de bu yedi fakihin öne çıkarılmasının bir diğer sebebi olarak da bunların mevalinden değil Arap kökenli olmaları gösterilebilir. Nitekim Abdurrahman bin Zeyd bin Eslem'den gelen habere göre o şöyle demiştir. Abadile öldükten sonra her tarafta fıkıh, Medine hariç mevalinin elindeydi. Yüce Allah Medine'yi öteki beldelerden ayırarak ona Kureyşli bir fakih nasip etti. Medine fakihi Said bin Müseyyep tartışmasız Arap aslındandır. Bu rivayetten de anlaşıldığı üzere o dönemde fıkıh ilminde söz sahibi olanlar içerisinde Arap olanların fukaha-i seb'a arasında sayıldığı görülmektedir. 4. Fukaha-i Seba'nın oluşmasında siyasi faktörlerin etkisi de düşünülebilir. İslam teşri tarihinde ilk fıkıh ekolü olarak değerlendirilmesi mümkün olan Fukaha-i Seba'nın oluşmasında siyasi çalkantıların sonucunda oluşan sosyolojik yapının etkisi yadsınamaz. Zira Emeviler döneminde bazı sahabe çocukları ve tabiinden kimseler iktidarın çeşitli uygulamaları karşısında muhalefette bulunmuşlar. Bu sebeple de toplumda çeşitli karışıklıkların ortaya çıkması kaçınılmaz olmuştu.
Bu tür karışıklıklar karşısında siyasetle meşgul olmak istemeyen bazı sahabi ve tabiler hükümet merkezinden uzak şehirlere çekilerek İslami ilimlerle uğraşmayı tercih ettiler. Sahabenin ve tabiinin çeşitli şehirlere çekilip ilimle meşgul olmasının neticesinde Kufe, Şam, Bağdat gibi şehirlerde farklı ekollerin teşekkülü başlarken Medine'de de ehli hadisin nüvesi olan Fukaha-i Seb'a bir ekol olarak teşekkül etmeye başladı. İslam teşri tarihinde fıkıh ekollerinin temelleri sahabe uygulamalarıyla atıldığı söylenebilir. Sahabiler Bağdat, Kufe, Mısır, Şam, Medine gibi şehirlere dağılmışlardı. Söz konusu şehirlerin bulunduğu bölgelerin dini, sosyokültürel özellikleriyle sahabilerin içtihat usullerinin farklılığı fıkhi ekollerin oluşmasının zeminini oluşturmaktaydı. 2. Fukaha-i Seba'nın usuldeki yöntemleri. Fukaha-i Seba'nın İslam hukuk tarihinde ehli hadis ya da Hicaz ekolü olarak bilinen bir fıkıh mektebinin zeminini oluşturduğuna daha önce işaret etmiştik. Fukaha-i Seba'nın usuldeki yöntemi, fıkıh tarihi kitaplarında genişçe bahsedilen ve üzerinde derin tetkikler yapılan ehli hadisin yöntemi olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Zira ehli hadisin oluşum sürecinde Fukaha-i Seba'nın etkin bir rol üstlendiği görülmektedir. Medine fıkhı sahabe döneminde Zeyd bin Sabit, Abdullah bin Ömer, Abdullah bin Abbas gibi sahabiler vasıtasıyla oluşmaya başlamış, ikinci nesil olan tabiinlerin özellikle onların arasında öne çıkan Fukaha-i Seba'nın eliyle gelişip başını İmam Malik'in çektiği üçüncü nesle intikal etmiştir. Fukaha-i Seba'nın içtihat usulünün oluşmasında dönemin şartlarının ve bölgeden bölgeye farklılık arz eden ilmi şartların neticesinde oluşmaya başlayan Ehl-i Rey ekolünün ilk temsilcilerinin yöntem farklılığından kaynaklanan ihtilafların tesiri büyüktür. Zira birbirinden uzak ve değişik toplumsal şartlara sahip olan bu ekollere ehli hadis ve ehli rey'e mensup bilginler arasında sosyokültürel, coğrafi şartlar ve metodolojik yaklaşımlar sebebiyle görüş farklılıkları hasıl oluyordu. Bu farklılıklar sebebiyle Kur'an, sünnet ve sahabilerin icmalarıyla hükmü belirtilmemiş olan meseleleri Iraklı bilginler, ehli rey, akıl ve içtihat ile Fukaha-i Seba'nın da içinde bulunduğu ehli hadis ise daha ziyade hadis ve geleneklerden hareketle çözmeye çalışıyordu. İslam devletinin sınırlarının genişlemesine paralel olarak zuhur eden yeni meseleler, İslam toplumunu etkileyerek meselelerin çözümü için müçtehitleri farklı yöntemlere yöneltmesi de bu ekollerin arasındaki içtihat yöntemlerinden kaynaklanan ihtilafları derinleştirmekteydi. Özellikle sahabe asrından sonra sınırların genişlemesiyle hakimiyet altına alınan ve kültür yapıları farklı olan toplumlar, İslam toplumunda birçok problemler ortaya çıkmasına, içtihat sahalarının genişlemesine ve içtihat metotlarının zenginleşmesine zemin hazırlamaktaydı.
Yeni meseleler zuhur ettikçe sahabeler arasında içtihat metotlarının farklılığından kaynaklanan görüş ayrılıkları derinleşmiş, sahabelerin elinde şekillenen birbirinden farklı yöntemler, tabiler döneminde Medine'de Fukaha-i Seba'dan olan Said bin el-Müseyyeb, Urve bin Zübeyir ve Kasım bin Muhammed, Mekke'de İkrime, Ata bin Ebi Rabbah, Kufe'de Alkame bin Kays gibi tabi'in fakihlerine intikal etmiştir. Sahabelerin faaliyetlerinden sonra çeşitli şehirlerde ikamet eden tabilerin içtihat usulünde farklı yöntemler benimsemesi söz konusu ekollerin sistemleşmesinde önemli bir rol oynadı. Reyden çok hadisle amel etmeyi tercih eden Hicaz ekolünün sahabe ve tabiinden birçok mensupları olmakla birlikte önde gelen temsilcileri Fukaha-i Seb'a diye bilinen 7 fakihtir. Bunlar Medine'de yaşayan sahabelerle birlikte ehli hadis ekolünü oluşturup fıkıh usulüne ameli ehli Medine kavramının girmesine zemin hazırlamışlardır. Fukaha-i Seb'a hakkında nas bulunmayan konularda içtihat yaparken kıyas yerine daha çok toplumsal faydaya önem verir ve genellikle ortaya çıkmamış farazi problemler üzerinde durmayarak bu gibi konularda görüş beyan etmekten kaçınırlardı. Nitekim bu 7 fakihin hocalarından Muaz bin Cebel, insanların bir mesele henüz vuku bulmadan önce farazi sorular sormasını hoş karşılamazdı. Çünkü ona göre mesele vuku bulmadan soru sormak insanları reye zorlardı. Fukaha-i Seba da reyden kaçınmak için bu yöntemi benimsiyor, şöhret bulmuş olmasa bile hadise tutunmayı esas alıyorlardı. Bu sebeple bu ekolün mensupları hadisleri araştırıyorlar, onunla amel ediyorlar, zayıf da olsa hadisin reyden üstün olduğunu ileri sürüyorlardı. Nitekim Said bin Müseyyep verdiği bazı fetvalarıyla Fukaha-i Seba'nın Nas'ın zahirine göre fetva verme şeklinde tezahür eden içtihat yöntemine dair dikkate değer bir tutum sergilemiştir. Medine fakihlerinin önde geleni olan Said bin Müseyyep verdiği fetvalarda genel manada Nas'ın zahiriyle, delaletiyle hareket etmeyi tercih etmiştir. Bunun en açık ve bilinen örneği bir kadının parmaklarının diyetinin ne olacağı hususudur. Ona göre bir kadının bir parmak diyeti 10 deve, iki parmak diyeti 20 deve, üç parmak diyeti 30 deve, dört parmak diyeti ise 20 devedir. Onu bu fetvası ehli hadisin hadis kaynaklı şu görüşüne dayanır. Kadının organ diyeti erkeğin tam diyetinin üçte birine kadar erkek organ diyetinin aynısı olmakla birlikte tam diyetin üçte birini geçtiği zaman erkek organ diyetinin yarısı olarak değerlendirilir. Said bin Müseyyeb'in bu şekildeki fetvası ehli rey tarafından tenkide uğramıştır. Onlara göre cinayetin büyüklüğü cezanın azalmasına neden olmaz.
Beş parmağı kesen birinin cezası, üç parmağı kesen birinin cezasından daha az olamaz. Fukaha-i Seb'a metodunda hadisin baş mevkiyi işgal etmesinin ve büyük oranda hadisin zahiriyle amel edilmesinin en mühim sebebi bu ekolün teşekkül ettiği şehir olan Medine'nin sosyo-kültürel ortamıdır. Yukarıda zikrettiğimiz gibi Medine, sahabenin ileri gelenlerinin yaşadığı bir yer olmasından dolayı hadislerin ve sahabe fetvalarının yaygın olduğu bir merkezdi. Bu sebeple burada reye çok az ihtiyaç duyuluyordu. Çünkü meselelerin çözümünde çoğu zaman hadis ve esere ulaşma imkanı vardı. Ehl-i hadis de bunlara ağırlık verip çok fazla ihtiyaç duymamalarından dolayı mücerret reye karşı çıkıyor ve zaruret olmadıkça onu başvurmamayı tercih ediyorlardı. Özel anlamda Fukaha-i Seba'nın genel anlamda ehli Medine'nin reye fazla yer vermediği hususunda yaygın bir kanaat olmakla birlikte onların içtihat usulünde reye başvurduğuna dair çeşitli rivayetler de mevcuttur. Fukaha-i Seba reyi bazen Hz. Peygamber'in hadislerini tercihte, bazen de Nas'ın zahirine bağlı kalmaksızın mücerret rey şeklinde kullanırlardı. Ancak Fukaha-i Seba'nın hadisleri kabul etme noktasında izledikleri yöntem ve bazen de hadisin açık hükmüne aykırı içtihatları çeşitli eleştirilere konu olmuştur. Hatta kimi zaman onların hadise karşı tavırları sebebiyle muhalifleri nazarında eleştirilere uğradıkları görülmüştür. İmam Malik'in öğle ve ikindi namazlarının birleştirilmesine dair rivayet ettiği hadisle ilgili yaptığı yorum, ehl-i hadisin bazen Nas'ın zahirine göre hareket etmediğine dair açık bir örnektir. İmam Malik söz konusu hadiste Hz. Peygamber'in öğle ve ikindi namazlarını birleştirdiğine ve aynı şekilde herhangi bir yağmur korkusu olmadığı halde akşam ve yatsı namazlarını da birleştirdiğine dair bir haber rivayet eder. Fakat hadisin sonunda benim düşünceme göre bu yağmurlu bir günde oldu şeklinde bir yorum yapar. Halbuki hadis açıkça peygamberin herhangi bir özür olmaksızın namazları birleştirdiğini zikretmesine rağmen Malik yağmur mazeretiyle böyle bir istisnaya cevaz vermeyeceğini söylemektedir. Fukaha-i Seba'dan olan Urve bin Zübeyir'in tevbe eden yol kesicilerin Katta'ut Tarik durumuyla ilgili verdiği fetva, Medinelilerin reyden bağımsız olmadıklarının bir başka örneğidir. Çünkü o, bu fetvasında Nas'a bağlılığıyla bilinen Fukaha-i Seba ekolünün içtihat yönteminden farklı bir yöntemle hareket etmiştir. Zira tevbe edip pişman olan yol kesicilerin affedilmesi yönünde sahabe arasında bir kanaat vardı.
Hazreti Osman ve Hazreti Ali tevbe eden yol kesicileri affetmek şeklinde içtihatta bulunmuşlardı. Onların bu içtihadı Allah'a ve Resulüne savaş açanların ve yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya çalışanların cezası ancak öldürülmeleri yahut asılmaları veya ellerinin ve ayaklarının çaprazlama kesilmesi yahut o yerden sürülmeleridir. Bu cezalar onlar için dünyadaki bir rezilliktir. Ahirette de onlara büyük bir azap vardır. Ancak onları ele geçirmenizden önce tevbe edenler bunun dışındadırlar. Artık Allah'ın çok bağışlayıcı, çok merhamet edici olduğunu bilin. Mealindeki Maide suresinin 33. ve 34. ayetlerine dayanmaktaydı. Ayete göre yakalanmadan tevbe eden yol kesicilerin affedilmesi gerekiyordu. Ayetin açık beyanına ve sahabe uygulamasına rağmen Urve bin Zübeyir, tevbe eden yol kesicinin tevbesinin kabul edilmemesi ve cezalandırılması yönünde içtihatla bulunmuştur. Said bin Müseyyeb'in literal olarak hadisin zahirine göre hareket ederek verdiği fetvayı yukarıda zikretmiştik. Said bin Müseyyeb'in Medinelilerin uygulamalarına riayet ettiğini gösteren yukarıdaki misal yanında onun bazen hadisin zahirine göre hareket etmediğini, Medinelilerin uygulamalarından ayrıldığını gösteren rivayetler de mevcuttur. Said bin el-Müseyyeb'in haberine göre ikinci halife Hazreti Ömer, azı dişin yaralanmasına karşılık diyet olarak bir deveye hükmederken Muaviye 5 deveye hükmetmiştir. Azı dişinin yaralanmasının diyetinin miktarı hakkında birbirinden farklı iki fetvayı da tercih etmeyen Said, kendi görüşüne istinaden azı dişinin yaralanmasının diyetinin 2 deve olması gerektiğini ileri sürer. Bu rivayet azı dişi yaralanmasının diyetinde Said bin Müseyyeb'in mücerret reye göre hareket ettiğini gösterir. Oysa Medineliler azı dişi yaralanması için 5 deveye karar veren Muaviye'yi takip ederler. Malik de peygamberin diş yaralanması için 5 deveye hükmettiğini ileri sürer ve azı dişinin de bir diş olduğuna göre onun diyeti 5 deve olmalıdır der. Said bin el-Müseyyeb'in tamamen kendi reyine göre hareket etmiş olması ve Malik'in azı dişinin diğer dişlerle aynı olması gerektiği şeklinde fetva vermiş olması, Medinelilerin reyden bağımsız hareket etmediğini göstermektedir. Fukaha-i Seba'nın geleneğinde reyin başka bir tarzı olan kıyasın kullanıldığına dair olan rivayetler, Medinelilerin reyden bağımsız olmadıklarını gösteren bir başka delildir. Bu hususta Fukaha-i Seba'nın üstadlarından olan İbn Abbas'ın azı dişi yaralanmasının diyetine dair verdiği fetvada kıyasın basit bir şeklini kullanmıştır. İbn Abbas'a bu konuda bir soru sorulmuş, o da özünde kıyasın basit bir şeklini barındıran şu cevabı vermiştir.
Parmakların büyüklüklerinin farklı olmasına rağmen parmakların tazminatının eşit olması durumunda olduğu gibi azı dişi de diğer dişler gibi normal bir diştir. Bu konuda hiç şüphe yok ki İbn Abbas kıyas yapmış fakat onu bu kıyası bugün bildiğimiz kıyasın gerisinde kalan basit bir kıyas şeklini almıştır. Ehli hadisin 3. neslinin üstadı olan İmam Malik de hırsızın elinin kesilmesi tartışmasında açıkça kıyasa başvurmuştur. Malik şöyle der: Birlikte çalışan işçi veya amelilerden biri diğerinin bir eşyasını çalarsa onun eli kesilmez. Bu olay hırsızlıkla paralel değildir. Fakat zimmet ile benzerdir ve zimmete geçirenin eli kesilmez. Buna ilaveten iki benzer örnek daha verir. Malik'e göre eğer adam diğerinden bir şey ödünç alır ve onu geri vermezse onun eli kesilmez. O, bu olayın borcunu kendi kusuruyla ödemeyi reddeden borçlunun durumuna tekabül ettiğini söyler. Ona göre borcunu ödemeyi reddeden borçlunun eli kesilmez. Fukaha-i Seba'dan olan Kasım bin Muhammed'den gelen bir rivayet, onun en azından tercihte bulunma şeklinde içtihada yol açan rivayetler arasında ihtilafın rahmet olarak değerlendirilmesi, Hicaz ekolünün içtihada meylini göstermesi açısından dikkate değerdir. Kasım bin Muhammed, ashab arasındaki ihtilafları rahmet olarak değerlendirerek ihtilafların yokluğunu sıkıntı olarak görür. Yukarıda zikrettiğimiz rivayetler göstermektedir ki, ehli hadis olarak bilinen Hicaz ekolü reyden bağımsız değildir. Fukaha-i Seba'nın da içinde bulunduğu Hicaz ekolü, Nas'ın zahiriyle hareket ettiği gibi bazı meselelerin çözümünde rey'e de başvurmaktan geri durmamışlardır. Yukarıda zikrettiğimiz üzere Fukaha-i Seba'nın hem oluşma hem de yöntemlerin farklılaşması üzerinde rey ile hareket etmeyi tercih eden Irak ekolünün etkisi göz ardı edilemez. Hicaz, diğer bir deyişle Medine ekolüne alternatif olarak gelişen Ehli Rey ekolünde hadis azdı ve çoğunda da sıhhat şartı mevcut değildi. Bu sebeple Irak'taki rey görüşünü benimseyen alimler hadislerin kabulünde çok müşkülpesent davranıyorlardı. Özellikle İslam toplumunda siyasi bölünmeden ve gerçekten hadislere uydurmacılığın girmesinde açık tesiri görülen çeşitli grupların ortaya çıkmasından sonra bu iki ekolden her birinin alimleri diğerini hüküm çıkarmadaki metotları sebebiyle ayıplıyorlardı. Medine alimleri Kufe alimlerinin fetvadaki cüretlerini ayıplıyorlar, Rey alimleri ise hadis alimlerinin zayıf hadis almalarını takbih ediyorlardı. İki ekole mensup fakihlerin yöntem farklılıkları ve hadise olan yaklaşımları sebebiyle birbirini kıyasıya eleştirmeleri iki ekol arasında yöntemsel farklılıklara sebep oluyordu. Bu yöntemsel farklılıklar aynı nastan farklı hükümler çıkarılması sonucunu doğuruyordu.
Musarrat hadisi konusundaki yorumlar, Iraklılar ile Hicazlılar arasındaki içtihat farklılığına dair mevcut bir örnektir. Hz. Peygamber'in şöyle dediği bildirilir. Ürünü daha büyük göstermek için devenin ve koyunun memelerinde sütü biriktirme, eğer birisi musarrat bir hayvanı, onu ürününü, sütünü çok göstermek için bir müddet sütü memelerinde biriktirilen hayvan satın alırsa, sütünü sağmış ise, ondan hoşlandıysa tutsun veya bir sağ hurmayla birlikte geri versin. Irak fakihlerine göre sütü sağılan hayvan, sağılan sütün kıymetiyle beraber iade edilmelidir. Iraklılar hayvanı geri veren kimse hayvanla beraber bir sağ hurma değil, sütün bedelini öder görüşündedir. Hayvanın memelerinde tutulan sütün değişik hayvan türlerine göre kalite ve miktarının farklı olabileceği nedeniyle Iraklılar böyle bir yorum yapmıştır. Hadiste herhangi bir kalite ve miktardaki süt için tazminat olarak belirlenen bir sağ hurma mantıken sütün bedeli olamaz. Buradan hareketle Iraklılar bir sağ hurma yerine sütün bedelinin ödenmesi görüşünü benimserler. Hicaz fakihlerine göre böyle durumdaki kişi hayvanı hadiste belirtildiği üzere bir sağ hurmayla beraber iade etmelidir. Zira burada Hicazlılar hadisin zahirine göre amel etmeyi tercih ederler. Sonuç: Fukaha-i Seba, Medine'de aynı dönemde yaşayan, bazen re'ye göre fetva vermekle birlikte çoğunlukla naslar arasında tercih yapmak şeklinde içtihat eden fakihleri anlatmak için Hicri 2. yüzyıldan itibaren kullanılmaya başlayan bir tabirdir. Medine'de aynı dönemde yaşayan 7 fakih için kullanılan fukaha-i seba tabirinin oluşmasının çeşitli nedenleri vardır. Bunlar, sahabenin teşri yöntemlerinin farklı olması, Medine şehrinin kültürel ortamı ve Medine'nin hadisler bakımından zengin bir geleneğe sahip olması ve tabiinler döneminde Kufe, Mekke, Bağdat gibi şehirlerde ilmi faaliyetlerde Arap olmayanların hakim olmasına rağmen Medine'nin ilmi faaliyetlerine Arapların hakim olmasıdır. Söz konusu 7 fakihin Arap olması bu tabirin meşhur olmasını sağlamıştır. Çalışmamızın neticesinde anlaşılan bir diğer hususta Fukaha-i Seba'nın re'y ve kıyas yerine daha çok hadis rivayet etmeyi ve hadiste olduğu gibi amel etmeyi tercih etmeleridir. Fakat bu onların re'den tamamen uzak durduğu anlamına gelmez. Çeşitli vesilelerle onların da re'ye başvurduğu görülmektedir. Fukaha-i Seba'yı teşkil eden fakihlerin fetva vermedeki dereceleri birbirinden farklıdır. Bunların içinde özellikle Said bin Müseyyep çok fetva vermekle öne çıkmıştır. Said bin Müseyyep bu özelliğinden dolayı Medinelilerin önderi olarak telakki edilmiştir. Fukaha-i Seba'yı teşkil eden şahsiyetler fetva hususunda farklı dereceleri işgal etmesine rağmen onların hadis rivayetine dair hassasiyetleri onları bir paydada birleştirmiştir.
Onların hadis rivayetiyle hadisin zahirine göre içtihat etmeyi birleştirmesi, müçtehit imamlar devrinde Medine'de teşekkül eden Malikilik mezhebinin oluşmasına da zemin hazırlamıştır.